Girin.
Ben geldim.
Çabuk kapıyı kapat. Bana bak. Dudu içeride Umur Bey'in yanında.
Niye kapıyı kapatıyorum abi? Benim kimseden korkum yok. Madem hazır burada gidip konuşacağım.
Dur, dur gitme.
Niye abi, konuşacağım diyorum ya.
Hayır dinle. Bak çok sinirli. Umur Bey'i de dolduruşa getirmiş. Şimdi girer bir şey söylersin. Ortalığı karıştırabilirsin. Her şey berbat olabilir.
Konuşacağım.
Ne oluyor? Kim bak? Ha demek sendin. Dudu gel bak kim var burada?
Kim?
Hı.
Merhabalar Dudu Hanım. Buyurun, buyurun. Şöyle oturun. Hazır akşamdan önce karşılaşmışken biraz konuşalım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ama benim var.
Aa!
Aa, bana bak, hareketlerine dikkat et. Dudu'ya öyle dokunamazsın.
Sadece yaşlı bir bayana oturması için yardım ettim Umur Bey.
Sen kime yaşlı diyorsun?
Burası benim şirketim. Böyle konuşamazsın. Dudu seninle konuşmak istemiyor. Şimdi burayı terk et.
Söyleyeceklerimi söylemeden şuradan şuraya gitmem.
Aman bırak. Söylesin bakalım ne söyleyecekmiş.
Biz Eda ile evlenmeye karar verdik.
Hayır.
Dikkat ederseniz soru sormadım.
Ah, sen neyine güvenerek bana meydan okuyorsun bakayım?
Birbirimize duyduğumuz aşka. Bugüne kadar sizi rahatsız edecek hiçbir şey yapmadım. Kızınızı ya da sizi üzecek hiçbir kasıtlı harekette bulunmadım. Ya iki yetişkin olarak evlenmek istiyoruz. Siz önümüzde dursanız da durmasanız da kararımız bu. Ama madem ille de hayır, bilmek istiyorum. Niye?
Çünkü seni kızıma layık bulmuyorum.
Benim neyim eksik?
Çünkü sen bir fan, fan, fin, fon bir tipte adamsın.
Ben mi? Daha kızınızın elini tutmaktan öteye gitmedim.
Canım senin öyle bir tipin var. Yani ileride sen kızımı aldatabilirsin.
Eğer öyle bir şey yaparsam siz de bana istediğiniz işkenceyi yaparsınız.
Boşuna nefesini tüketme, kızımı sana vermeyeceğim. Hem senin daha işin gücün yok, evin yok.
Çalışır yaparım.
Hayır.
O zaman bunu siz istediniz. Ne kadar dürüst bir damat adayı olduğumu görün, size baştan söylüyorum. Siz isteseniz de istemeseniz de Eda'yı kaçıracağım. Eğer siz inatsanız ben sizden daha inadım.
Umur, Sadık, bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
A- anne, Tarık ne olursunuz çocuklaşmayın canım.
Dudu seni bu densiz de yalnız bırakamam.
Lütfen dedim, ona teke tek söyleyecek sözüm var. Bana bak kör aşık, benim sana verecek kızım yok, bunu o kalın kafana iyice sok. Eda'nın geleceğiyle ilgili bir sürü hayallerim var. Ama sen o hayallerin en küçüğünü bile gerçekleştirebilecek güçlü biri değilsin. Kızımdan uzak dur, yoksa seni doğduğuna pişman ederim. Umarım ne demek istediğimi anlayabilmişsindir.
Gençler, sizi yine bekliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Aa, Betüş.
Aa, Sadık, Tarık, ne oldu?
Tarık bizim ofise geldi ve annenle karşılaştı. E, Ve...
Ve?
Annenle artık anlaşma şansımız kalmadı.
Evet, e, annen Tarık'ın üzerine yürümüş ve bu yakasından tutup böyle havalara kaldırmış.
Yani saygımdan sesimi çıkarmadım. Ama bu iş bitti Betüş. Lütfen senden son bir ricam var. Eda'ya git, hazırlansın. Kaçıyoruz.
Aa, bu devirde üstüme başıma sağlık ayol.
Tarık, bunu yapmamın bir yararı olmaz.
Bu da ne demek? Eda benimle kaçmaz mı diyorsun?
Hayır, kaçamaz.
Yok artık. Annen onu eve kapatmadı herhalde.
Betüş, ne demek istediğini açıklar mısın?
Ya, o zaman ben giderim kapınıza dayanırım. O kapıyı da yıkarım, Eda'yı alırım oradan. Ama ben hiç Eda'yı evine bırakmadım ki. E, adresi verin bana.
Bak Tarık, annem izin vermediği sürece Eda evden çıkamaz.
Ne bu ya? Esaret mi?
Bir dakika, yani annem bu kadar kötülüğü yapacak bir kadın değildir herhalde, değil mi?
Ay öyle demeyin Sadık Bey. Bizim köyde bir Hasibe teyze vardı. Onun da üç tane kızı vardı. Sen kızları kocaya kaçmasın diye kapıyı üzerlerine kilitle, bir de telefonun fişini çek. İyi mi?
Bir dakika, bir dakika. Hani biz evleneceğimiz zaman e, annen e, seni böyle kimsenin bilmediği ıssız bir yazlığa götürmüştü. Acaba Eda'yı da mı oraya götürdü dersin?
Ah, evet, aynen öyle yaptı annem. Eda'yı da oraya kapattı. Ya, e, tabii hiçbirimiz de oranın adresini bilmiyoruz.
E pes yani, pes. O zaman ben de giderim karakollara haber veririm. Ya kusura bakma yenge ama bu kadarına da göz yumamam ben.
Bana bak Tarık, sakın böyle bir şey yapma. Eğer böyle bir şey yaparsan ailemize ve saygınlığımıza zarar gelebilir. Bak birazcık sabret. Biz de evlendiğimiz zaman neler geldi başımıza ama zamanla her şey düzeldi. Sabredersen sizin de bu işiniz mutlaka düzelecektir.
Taci,
Ha.
gel seninle biraz konuşalım.
Artık seninle konuşacak hiçbir şeyim yok benim. Kızımın hayatını mahvettin. Elimde olsa yanında bir dakika bile durmam.
Ne olur üzme beni.
Ne dedin sen?
Haklısın. Kızımın hayatını mahvediyorum.
Kulaklarıma inanamıyorum. Bana hak verdin demek.
Bir hafta oldu, ağzına bir lokma ekmek bile girmedi. Odasından dışarı çıkmıyor. Artık yüzüme bile bakmıyor.
E ne olacak şimdi? Gördün mü yaptıklarını? Kızının kalbini nasıl tamir edeceksin?
Düşündüm, taşındım ve bir karara vardım.
Ne?
Evlenmelerine razı olacağım.
Ne? Ne? Sahi mi?
Artık daha fazla karşı çıkmaya içim razı olmuyor. Ama tabii bazı şartlarım olacak.
Bak gene şart çıkarıyorsun. Ne şartıymış bu?
İkisi de bu evde bizimle birlikte yaşayacaklar. Gözümün önünde.
Ay benim için bundan daha güzel ne olabilir? En azından bir kızım yaşadığım sürece yanımda olacak. Ama gençler bunu isteyecek mi bakalım ha?
Hmm. O kadarına da itiraz istemem.
Peki söyler misin? Sen neden böyle olmasını istiyorsun? Hem Dudu düşündün mü? Tarık bütün gün evin içindeyken sihir yapamazsın.
Onun için de bir şartım olacak. Tarık iş bulacak. O gündüzleri işteyken ben de istediğim gibi sihirlerimi yapabilirim. <laughs>
<laughs> Oldu o zaman. Hadi bir an önce git de kızına müjdeyi ver. Hadi koş koş.
Dur önce sihirli engelleri kaldırayım.
Anne ne yapıyorsun?
Artık eskisi gibi özgürsün. Tarık'la evlenmene izin veriyorum.
Ne? Anne canım benim.
Bazı şartlarım var.
Olsun, her şeyi kabul ediyorum. İstediğini söyle, her şeyi kabul ediyorum.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.